Koçak.
Üniversiteye sivil savunma ve itfaiyecilik bölümüne girdim. Okulu bitirdikten sonra atanırım diye düşünmüştüm hemen ama olmadı. Hiçbir şey yapamıyorsun. Yani bir yerden bir ümit, bir şeyler bekliyorsun ama olmuyor. Belediyeler bırakın itfaiye bölümü kadın almayı, kadınlara kontenjan bile açmıyorlardı. O sırada İ B B itfaiye personeli aldığını duydum. Başvurdum. Liyakatli bir sınav oldu. Bir baktım listede adım var. Ya, atamam gerçekleşmiş. Torpilsiz alım oluyormuş. İtfaiye mezunu kadınlara özel kontenjan açtığı için bu işte emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hep söylüyoruz, kadının yapamayacağı hiçbir şey yok.
Kadınların hayatın her anına aktif şekilde katılabilmeleri için büyük bir anlayış değişikliği getirdik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ve iştirak şirketlerimizde bizden önceki dönemlere göre tam dört kat daha fazla kadın istihdamı sağladık. Anlayışı değiştirdik, eşitliği getirdik. İstanbul başardı.
Aa, Çalı kuşu nereden çıktı?
Nereden olacak? Tabii'den. Sen ne izlemek istersin anneciğim?
Yeşil deniz olsa.
Açayım.
Alayım kumandayı. Final bölümünü izlemeden olmaz.
Sen ne izlemek istersin babaanneciğim?
Evladım ben distopya severim. Derin mor aç bakalım. Biraz heyecanlanalım.
Tüm aile ne izler? Tabii izler.
Trendyol Yemeğin bir artı bir fırsatlarıyla nefis lezzetleri ister kendine, ister sevdiklerine ısmarla. K F C tavuk burger menüde bir alana bir hediye yüz seksen T L. Sen de Trendyol Go uygulamasını hemen indir, çıtır çıtır K F C lezzetlerinin tadını çıkar.
Bayıldım. Hala en sevdiğim renkte. Hiç yıpranmamış. Bunu rahatlıkla yeniden giyerim. Hadi beni yine sev, beni yeni yeni sev, beni yine. Sevdiğim kıyafetleri sıcak sudan yıpranmasın diye Vanish'le yıkıyorum. Yine yeniden giyiyorum. Vanish Multipower Oxy Action soğuk suda bile lekeleri çıkarır. Giysilerinizin renklerini birbirine karıştırmaz. Kıyafetlerinizin ömrünü iki kat uzatır. Sen de sevdiğin kıyafetleri yine yeniden giy. Yaşasın Kıyafetler hareketine katıl. Doğayı ve geleceğimizi koru. Dört etkili Vanish Multipower.
Evinizin mis gibi kokması için ne kadar uğraşıyorsunuz? Artık çok daha kolay bir yolu var. Airwick elektrikli oda kokusu. Doğal yağ özleri içeren formülü ve özel teknolojisiyle muhteşem kokular tüm odanızı sarar. Düşük enerji tüketimiyle yüz güne kadar süren kalıcı ferahlığın keyfini çıkarın. Airwick'le ferah bir nefes.
Erkan Bey evinin kapılarını bizler için açtı. Ama giderleri açamadı. Silitbank'le tanışınca nefes aldı.
Silit Bank jel lavabo açıcı. Su dolu lavaboları bile beş dakikada açar. Üstelik amonyak kokusu ve kaynar su olmadan. Siz de Silit Bank kullanın. Tıkalı giderleri bang diye açın.
Yemek yerken keyfiniz kaçmasın. Artık Gavi Digest var. Gavi Digest kalsiyum karbonat ve magnezyum hidroksit içerir. Kalsiyum sindirim enzimlerinin normal fonksiyonuna katkıda bulunur. Deneyen her on kişiden sekizinin beğendiği Gavi Digest'le içiniz rahat. Küçük mutlulukları paylaş. Küçük şeyler büyük farklar yaratır. Doktor Oetker.
İleriden sağa.
Kızın üniversite işini ne yapacağız Orhan? Hangi krediyle okutacağız biz?
E süper akıl etmişsin. Özel faiz oranları da var. Hem de yirmiden fazla banka cebinde.
Hangi kredi sorusunun cevabı?
Hangi kredi?